Çok susadı. Biz aslında daha uzaklara gideceğiz. Ama yürümekte zorlandığı için bugün yürüyüşü kısa tutuyoruz. Bu bıcırın da her yerine diken battı ama yine de dışarıya çıktığı için çok mutlu. Hadi bakalım. İçtin mi suyunu? Aferin sana. Temiz su kaynaklarının önemi işte. Sokak hayvanları bu suya muhtaç. Bizim bıcırık sürekli saldırdığı için hayvancağız kendini korumaya aldı. Doğa her yeri süslemiş, güzelleştirmiş, bezemiş, birbirinden şifalı bitkiler vermiş. Ama insanoğlu saniyeler içerisinde kirletiyor. Ve bir topluluk var. Bu topluluğun işi sürekli eksik aramak. İşte yok şöyle dedi, yok böyleydi de. Hep sıfır atık, sıfır atık deniyor. İşte poşetler ama uygulanmıyor sıfır atık diye bir şey. Pazara çıkıyoruz. Her şey poşetlenmiş, paketlenmiş. Ee, pazarcılar mutlu çünkü yıllarca bu seçmece olayı suistimal edildi. Ee, insanlar orada iyi sebze meyve almaya çalışırken üreticinin malına zarar verdi. Şimdi e, pazarcılar bu sebeple mutlu. Kendileri poşetliyorlar. E, ondan sonra müşteri gelip alıyor. Seçme şansı yok. Ama ne oluyor? O sebze ve meyvelerin vitamini gidiyor. Ve ayrıca o poşetler ne kadar hijyenik onu da bilmiyoruz. Şu anda sanırım e, en çok plastiğin kullanıldığı zaman. Yani öncesinde e, plastiklere bir savaş açıldı. Plastik kullanmayalım, doğayı koruyalım dendi. Ama şimdi tam tersi. E, pazarcılara soruyorum. Bu karar nereden çıktı? Siz niye?
Pazarcılara soruyorum bu e, sebzeleri poşete koyma kararı nereden çıktı? Niye her şeyi plastiğe boğdunuz diye. Bilmiyorlar. Yani neyi niçin yaptıklarını bilmiyorlar. Sağlık Bakanlığı mı söyledi dedim. Evet diyorlar. Sonra diyorlar ki ilçe kurulu, yok işte e, doktor, e, yetkili. Yani bu böyle bir kaos e, var ortada. Pek çok şey poşetle ama pek çok şey de açıkta. Yani bu da e, tuhaf bir çelişki. Tam olarak uygulanmıyor. Yine diken battı değil mi senin ayağına? Bizi mi bekliyorsun sen? Böyle de akıllı bir köpek işte. Hayvanlar hiç sokaklara yakışmıyor. Şimdi ev köpeği olduğu için o daha sevgi dolu, sevgiyi almış bir köpek. Ama bu sokaklarda yaşadığı için daha hüzünlü bir köpek. Canım, işte hayvanı bir kere sevince o artık uysallaşıyor. Ama hiç yürümeye takati yok. Hasta bir hayvan. Bugün yürüyüşümüzü kısa tutacağız. Çünkü sen çok yoruldun. Ama kızlar sana saldırabilir kapıda. Seni kıskanırlar. Ne yapacağız? Bugün hava çok güzel. Artık dışarı yasa, çıkma yasağı da bittiği için insanlar yürüyüş yapıyorlar. Böyle devasa bir dut ağacı. <clears throat> Kuşlar bayılıyor. Zaten seslerden de belli oluyor. Şu otlara da dikkat etmek gerekiyor. İncir. Burası daha çok meyve ağacı. Çiçek fazla yok. Çünkü burası çok kullanılmıyor. Burada çoğu ev yazlık olarak kullanılıyor. Ya da e, miras malı oluyor. Hisseli tapu oluyor. Mirasçılar anlaşamıyorlar. O mal öyle çürüyor gidiyor. Kiralar çok yüksek. Yani bin lira, iki bin lira. Ama çoğu ev çürümeye terk edilmiş. Sonra bir bakıyoruz yıkılmış ve yerine devasa bir apartman yapılmış. Şu doğaya apartman yakışır mı? Yakışmıyor ama yapıyorlar.